Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaşkorse kumaştan e, temel beden ölçülerini kullanarak bir e, tişört çalışacağız. Yarım patlı, yakalı. Yaklaşık yüz otuz santim eninde e, bir metre kadar kumaşım var. Kumaşımı dört kat seriyorum. Özellikle desenli ve yazılı şeylerde e, yönü ve başlangıç noktası önemli. Hani tersinden başlamayalım. dört kat yapıyorum. En üstten düz bir çizgi çiz-, çizgimi çekiyorum. Kapalı tarafı bana bakıyor. Tepe noktasından düz çizgimi çekiyorum. Şimdi bedenimi düz çizgiden aşağıya doğru, e, yerleştireceğim. Bu çizgiden itibaren bir dikdörtgen oluşturacağım. Bunun için göğüs ölçüm artı bolluk payı ekleyerek bir sayı elde ediyorum. dörde bölerek bir sayı elde ediyorum. Bu göğüs hattını oluşturacak. Yani ben yirmi beş santim eninde üst tepe noktamdan başlayarak aşağıya doğru bir dikdörtgen el-, elde ediyorum. Tepe noktasından yirmi dört santim aşağıya düz bir çizgi çiziyorum. Bu çizgi benim göğüs hattımı oluşturuyor. Bu, e, standart bir ölçü diyebiliriz yani e, omuzdan göğüse kadar olan mesafe. Yine tepe noktamızdan, e, kırk bir santim aşağıya yine bir çizgi çiziyoruz. Burası bizim bel hattımız. Bu da bir, e, temel beden hemen hemen sabit bir rakam. Tabii ki de beden büyüdükçe değişebilir. Buradan da aşağıya, e, yirmi bir santim çizdiğimiz çizgi ise basen hattımızı oluşturuyor.
Tepe noktasından iki santim aşağıya e, boyun açıklığı için işaretimizi alıyoruz. E, sekiz santim ileriye doğru işaretimizi alıyoruz. Burayı cetvelimizle birleştirdik. Burası arka yaka oyuntusunu veriyor. Yine buradan bir dört santim aşağıya işaretimizi alıp on bir santimi bu boşlukta buluyoruz ve işaretliyoruz. Yani uzaklığı. Yani dört santim aşağıya doğru. Burası omuzumuz.
Ben gözümle görmüş olmama rağmen seni bu kadar rahat suçlayamadım. Nasıl yaptı böyle bir şey? Hiç mi
Göğüs hattımızdan iki santim yukarı çıkıp işaret alıyoruz. Burayı cetvelimizle birleştiriyoruz. Şimdi dört kat kumaşta ön ve arkayı birlikte çalışıyoruz. Daha sonra ön kumaş parçasının yaka oyuntusunu vereceğiz. Bel hattından iki santim içeriye giriyoruz. Bel kavisini vereceğiz. Basen hattından da iki santim dışarıya çıkıp basen hattının ovalliğini veriyoruz. Tişörtü e, çok uzun istemediğim için ben bel hattının biraz aşağısında işaretimi alıp e, orada bırakacağım. Çok uzun olmayacak çünkü Yaka oyuntusunu veriyoruz şimdi. Ön, ön yaka oyuntusunu dört santim aşağıya indim. Ee, ön kol evini yine bir santim alarak yukarıda sıfırlıyorum. Ee, şimdi biraz önce bahsettiğim şey bu. Evet, omzumuzun en yüksek yerinden göğüs ucuna kadar olan kısım göğüs hattını veriyor. Yani yirmi dört santim aşağı indiğimiz zaman göğüs hattı. kırk bir santim aşağıya indiğimiz zaman bel hattı. yirmi bir santim aşağı indiğimiz zaman da basen hattını veriyor. Yani bu aslında otuz altı otuz sekiz hemen hemen kırk beden gibi uygun olan, e, yani standart ölçü diyebiliriz. Şimdi yaka patını çalışacağız. Ee, normalde ön taraftan çalışıyoruz ama daha net anlaşılabilmesi için ben, e, size arka tarafta çizimini gösterdim. Bakın on sekiz santim uzunluğunda, dört santim genişliğinde patımızın geleceği kısma bu şekilde iki sağına iki soluna tam ortadan toplam dört santim genişlikte çizgilerimizi çiziyoruz. İki tane ona yirmi santim, e, patımızı hazırladım. Ortadan kırdım. İçine ütüyle tela yapıştırdım. bir santimden dikiş payını çizdim. dört santim benim e, patımın genişliği olacak. Bundan iki tane hazırlıyorum. Neden yirmi santim? iki santim de, e, aşağıya vereceğimiz için, e, bu şekilde hazırladık. Tam çizgiler üst üste denk gelecek şekilde patımızı ön taraftan yerleştiriyoruz. İğneliyoruz. Tekrar baştan anlatmak gerekirse ön bedenin tam ortasını bulduk. Düpdüz bir çizgi çizdik. Patımızın genişliği ve uzunluğu ölçüsünde yardımcı çizgilerimizi çizdik. Ee, iki tane pat parçası hazırladık. Ee, benim istediğim pat on sekize dört santim olacağı için ben beşe yirmi santim ölçüsünde iki tane pat hazırladım. Ortasını telaladım, ütüyle kırdım. Ee, alttan iki santim, e, dikiş payı olarak da birer santim yanlardan işaretlerimi aldım. Ön bedene şimdi patımı iğneliyorum. Buralardan dikiş çekeceğim. İşaretlediğim, çizdiğim yere kadar, yani iki santime kadar toplam çizgimi çekeceğim.
İğneledim. Buraya kadar dikiyorum. Arka bedene de tela yapıştırdım. Pat parçalarım da telalı. İğnelediğim yerden dikişimi geçiyorum. Evet, iğnelediğim yerlerden diktim. Tam ortadan makasla kesiyoruz. Köşeye geldiğimiz zaman dikkatli olacak şekilde dikişe gelmeden yaklaştırdım. İçe doğru katladım. Ütüledim. Elimle düzeltiyorum. Tam alt kısımda, yani arkada uçta kalan bu üçgen parçayla patı birbirine dikiyorum. Aynen buradan. İğneledim. Buradan dikeceğim. Alt kısmı diktim. Şimdi bu arada kalan fazla parçayı kesiyorum. Daha sonra pat parçamın kenarına overloc geçiyorum. Tam kenardan bu şekilde buradan spor dikişimi çekiyorum. Patın kenarından. Omuz başını birleştirdim. Şimdi kol evimi ölçüyorum. Bu bulduğum ölçüyü üçe bölüyorum. Bu benim e, yüksekliğimi veriyor. Kol evimi ölçtüm, üçe böldüm. E, kolumun yüksekliğini veriyor. Daha sonra da pazu ölçüyorum. Birazcık da bolluk payı veriyorum. üç dört santim. O da benim kolumun genişliğini verecek. Yani kol parçamın. Tepe noktasından birkaç santim aşağıdan e, düpdüz bir çizgi çiziyorum.
Daha sonra kol evini ölçtüm, üçe böldüm. Bu yüksekliği buraya yerleştiriyorum. Kumaşım dört kat bu arada. İki kolu aynı anda çalışıyoruz. Aynen. Kol evini ölçtük, üçe böldük, yüksekliği bulduk. <clears throat> Daha sonra pazumuzu ölçtük. üç dört santim bolluk payı verdik. Bu da tişörtümüzün kolunun genişliğini verecek. Ne kadar kısımda yani hani e, çalışacağımız alanı bulacağız aslında. Pazu artı üç santim bolluk payı. Bu da genişliğimizi verecek. Tepe noktasından iki santim içe giriyoruz ve bu iki hattı, yani pazu hattıyla tepe noktasını birleştiriyoruz. iki santim içeriye girdik. Şimdi burayı dörde bölüyoruz. Bu uzunluğu dörde bölüyoruz. Gerekli işaretleri alıyoruz. Tepe noktasına en yakın kısımdan bir santim dışa çıkıyorum. Yakın olan kısımdan, kol altına yakın olan kısımdan bir santim içe giriyorum. Burayı bu şekilde bütün noktaları çizgiler denk gelecek şekilde çiziyorum. En pratik yoldan aslında kol, kol evimizi, kolumuzu çalışmış oluyoruz. Uzunluğumuzu ne kadar istiyorsak, ben kısa kollu çalışacağım. Nerede istiyorsak o şekilde istediğimiz uzunlukta işaretliyoruz ve Ön kol evinden bir santim alarak tepe noktasına sıfırlıyorum. Kol evine kolumuzu iğneleyip dikişini çekiyoruz. Yaka için e, yaka açıklığımızı ölçtüm. Yaka açıklığını ölçüyoruz. İki tane e, dikdörtgen parça kesiyorum. Yaklaşık on santim genişliğinde, on on iki santim genişliğinde ve yaka açıklığı uzunluğunda iki tane dikdörtgen parça elde edeceğim.
Ortasını telaladım bu dikdörtgen parçanın. Bir ucundan bir santim geriye doğru kumaşı kıvırıyorum. Bakın bir santim geriye kıvırdım, bu şekilde dikeceğim. Bu bizim yakamız olacak. Yakayı bedene iğneliyorum. Tersini çevirdim. Yakayı bedene iğnelediğim yerden dikiyorum.
Evet, bedenimizi çevirdik. Bu sefer yakanın boyuna gelen, yani dış kısımdaki kısmı dikişleri içine alacak şekilde iğneleyip dikişini çekeceğiz.
Şimdi kol içinde kol ucunu bir sant, bir buçuk santim önce içe, bu katladığımız kısımdan da dışa iğneleyip yine aynı kumaştan hiç ekstra parça eklemeden kendinden ribanalı bir görünüm elde edeceğiz. Buraya overlock çekiyorum. Yani ekstra bir kumaş eklemiyorum. Önce bir buçuk santim içe kıvırdım kumaşımı. Sonra o kumaşı geriye aldım. Buradan overlock çekeceğim. Tek etek ucu için ribana parçamı kestim. Bele iğneliyorum. Sonra overlock'unu çekiyorum. Yani bu e, ribana parçasının uzunluğu, e, işte kalınlığı kumaşınızın cinsine göre değişir. Nerede olmasını istediğinize göre değişir. Ben biraz enli bir kumaş kestim ve e, boyunu yaklaşık on santim falan bel ölçümden daha az kestim. Evet, bitmiş hali bu şekilde. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.